Asteroid, diğer adı ile göktaşı. Güneşin çevresinde genellikle Mars ile Jüpiter yörüngeleri arasında dolaşan gök cisimleridir. Bu yapılar küçük olabildiği gibi, cüce gezegen Ceres gibi 940 kilometre çapında da olabilir. Peki ya bu göktaşları nasıl oluştu? Sanılanın aksine göktaşları, kayadan değil çamurdan oluşuyor olabilir. Eylül 2017'de Avustralya Perth'te bulunan Curtin Teknoloji Üniversitesi'ndeki bir grup gökbilimci, inceledikleri asteroidlerin kimyasal bileşenlerinin sonuçlarını Science Advances dergisine 2017'de gönderdi. Ve Science Advances'ta yayımlanan simülasyona göre önceleri, Güneş sistemindeki radyoaktif sıcaklık, asteroidin üzerinde bulunan toz ve buz parçalarını kayaya dönüşmesine izin vermeden eritmiş olabilir. Araştırmanın sonuçlarına göre asteroidler çamur yığınları olarak doğmaktaydılar ve milyonlarca yıl boyunca ısı faktörleri ile zamanla dış kabuktan başlayıp sertleşip taşlaşmışlardı. Peki ya kitabımız, Kur'an-ı Kerim'de göktaşlarından bahsediyor mu? Zariyat Suresi 32. ve 33. ayetleri, o melekler de dediler ki, şüphe yok, biz günahkarlar olan bir kavme gönderildik. Onların üzerlerine çamurdan taşlar yağdırmak için. Burada da anlaşıldığı gibi gökten gelen çamurdan oluşan taşlar ile Lut kavminin helakını anlatıyor. Ayrıca Hud 82 ve Hicr 72 ayetlerinde de çamurdan pişmiş taşlar olarak bildiriliyor. Bilim henüz 2017'de öğrenmişken, 1400 yıl önce Kur'an-ı Kerim'de bildiriliyordu. Apaçık bu bir mucizedir, en doğrusunu Allah bilir.